Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel oyuncusu Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hande Erçel, Sen Çalkak mı ile herkes tarafından çok sevildi. Ve bu dizinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Hüseyin birlikte aşk yaşadılar. Aşklarını herkesten saklasalar da ortaya çıkmış ve bizler de onların birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiğiniz lütfen kanalıma abone olmayı, kanalıma yorum yazıp bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.